Hepinize merhaba. Yine bir sergi videosuyla karşınızdayım. Bu kez sizi Gümüşsuyu'ndaki Briefly Art Galeri'ye getirdim. Burada Ali Atmaca'nın Opus 39 adlı sergisi var. Ve hemen ben lafı uzatmayayım, gelsin sergi videosu diyeyim. Şimdi size yine bir kısa bilgi vermek istiyorum. Ali Atmaca 20 yıl aradan sonra burada bir sergi açmış İstanbul'da. Bir 10 yıl kadar yaşamış bildiğim kadarıyla. Fakat sonra Bodrum'a yerleşmiş. Bu arada Fransa'da da 20 yıl yaşamış bir sanatçı kendisi. Eserlerini Fransa, İtalya, Japonya, Kanada ve Amerika'da hep sergilemiş bir sanatçı. Aslında bizim dünyaca ünlü sanatçımız diyebiliriz kendisi için. Kendi imzasını taşıyor bütün eseri. Yani çok kendine has bir tarzı var Ali Bey'in de. O yüzden de benim de çok dikkatimi çekti. Hatta Oggusto.com'da Özlem Gülsar'ın kendisiyle yaptığı bir röportajını da okuyarak geldim ben. Orada eserleri biraz daha hatta şöyle gezdireyim ve gezerken sizinle konuşayım. Eserlerinin ilk ilhamını aslında bu kadın figürlerini, daha doğrusu mağaradaki resimlerden almış ve şey diyor kendisi için de, yani benim eserlerimdeki kadın ve hayvan figürlerini çıkardığınızda aslında geometrik bir resim görürsünüz diyor. Ve aslında hani o gözle baktığınız zaman da gerçekten bunun doğru olduğunu görüyorsunuz. Böyle eserleri gerçekten çok çok güzel. Şurada da bir şöyle göstereyim. Evet. Ali Bey aynı zamanda Çağdaş Yaşam Derneği ile bir proje yapmış kendisi. Burada da standını görebilirsiniz. Burada işte pad var, mouse pad var, bardak altlığı var ve bir tane de torba var, yani bez torbalardan var. Aynı zamanda Ali Bey'in kitabı da var. Ben de hemen aldım burada. Kendisinin Benim İçin Soyun adlı kitabı. Biraz daha eser göstermek istiyorum. Hatta şöyle yakından göstereyim size. Ben bu eseri ayrıca çok beğendim. Şu karşıdaki tabii ki çok güzel. Aynı zamanda Ali Bey'in, yani ek bilgi vereyim yine. Ali Bey'in küçüklüğünde çok fazla kuş öldürmek durumunda kaldığı için kuşlara karşı da özel bir ilgisi olduğu ve aslında fotoğraf resimlerinde de kuş figürlerine o yüzden bu kadar çok yer verdiğini söylemişti. Burada gördüğünüz gibi balık ve kuş da var. Balık, kuş zaten Anadolu yılan, Anadolu, Mezopotamya figürlerinde yani her zaman olan şeyler, heykel olsun, resim olsun her zaman gördüğümüz figürler. Bu da çok güzel.
Bu arada sergiyi 21 Nisan'a kadar, 16 Mart'ta açılmış sergi. 21 Nisan'a kadar da izleyebilirsiniz, görebilirsiniz siz de. Başka ek bilgi olarak size bütün Ali Bey ile ilgili röportajları ve o bilgileri de size ve açıklamalarda, YouTube açıklamalarında tekrar bildireceğim. Yolunuzun Taksim'e düşmesine gerek yok buraya gelmek için. Herkes buraya gelsin. Ben isterim Ali Atmaca'nın eserlerini görmenizi. Bu kitabı da tabii ki ben alıyorum ve onunla ilgili de eğer okuyabilirsem açıklamalara kendi yorumlarımı katarım, koyarım. Tekrar görürsünüz. Benden şimdilik bu kadar. Ben Elif Tüfekcioğlu. Size bu sefer Gümüşsuyu'nda Briefly Art Galeri'den Opus 39 adlı Ali Atmaca'nın sergisinden seslendim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer kanala hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın diyeyim. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.